Yok öyle telefon falan, hadi hadi.
Al yeğenim, benim telefondan ne istiyorsan indir oyunu, al hadi.
Abi verme şuna telefon falan ya.
Ya oynasın yarım saat, tamam ya. Kapıya bakayım.
Osman Gültekin sen misin? Buyurun. Al kredi kartı ekstra.
Bilmem ne oyunu 30 bin altın, 5 bin elmas, 120 ekstra ne satın almış? 13 bin lira. Yeğenim telefonu alabilir miyim?
Osman Gültekin sen misin?
Lan sordun ya az önce benim.
Ha bak sana Çin'den bir şey gelmiş bak, PUBG bir şey diyor bak. Bak ateş ateşi diyor, iyi bak iyi.
Oyun karakteri satın almış püşt. Versene telefonu.
Osman Gültekin sen misin?
Lan ne var ne?
Ha bak Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan sen bir şey almışsın, bu abiyle MİT'te geliyor.
Osman Gültekin, telefonuna ByLock indirmekten seni gözaltına alıyoruz.
Yok ben indirmedim. Kardeşin oğlu var, ona verdim telefonu, o indirdi.
Kes lan FETÖ'cü! Vallahi ben bunun FETÖ'cü olduğunu bilsem kargo marka getirmezdim Allah. Belanızı versin dedik. Nasıl ya?